Baba Torik.
Merhabalar Babatorik izleyicileri. 31 Ocak günü La Liga 22. hafta mücadelesinde Granada Celta Vigo'yu ağırlayacak evinde. Granada ilk yarının aslında fikstür yüzünden daha alt sıralarda bitirmişlerdi kendi olmaları gereken yerden. En azından performansları bunu gösteriyordu. Çünkü deplasmanlarda çok iyiyken içeride hiç puan toplayamamışlardı. Sadece 6 puan almışlardı ama bunun nedeni tabii ki aslında ligin elit takımlarıyla, yani üstteki o 7-8 takımıyla yapmışlardı. Hep onları konuk etmişlerdi içeride ve onlardan puan çıkartamamışlardı ya da az puan çıkartmışlardı diyelim. O nedenle ikinci yarı çıkışa geçmesi bekleniyordu ve aslında ilk sahada bunu da yaptılar. Yani iki maçta 4 puan, mağlup olmadılar. Bir galibiyet, bir beraberlik. İyi bir çıkış sağladı. Celta Vigo ise onlar da ligin dibindeydi. Onlar da oralardan çıkması bekleniyordu. Onlar da bunu başardı. Şu an 13. sıradalar. Oralardan biraz kurtuldular ama Granada deplasmanında açıkçası çok fazla şanslarının olduğunu düşünmüyorum. Yani tabii ki riskli olacak Granada galibiyeti denemek ama dediğim gibi ikinci yarıda çıkışa geçen Granada zaten hani olması gerektiği yeri yakalamaya başlayacak bence ve bu çıkışında Celta Vigo karşısındaki galibiyetle sürdürecektir bence. O yüzden ben bu maça oranın da cazip olması nedeniyle maç sonu 1 diyorum.